Leyla ağlıyor, istiyor çocuğunu ama o çocuğunu alamaz.
Evet.
Çünkü eğer alırsa tüm gerçekler ortaya çıkar diyor o kişi.
Tamam.
O kişi Şilan'ın ablası, kız kardeşi Pınar Hanım. Pınar Hanım'ı stüdyoya alalım. Pınar Hanım bir gelsin. Şilan'ın kız kardeşi, senin eski görümcen Leyla.
Evet.
Pınar hoş geldin.
Hoş bulduk. <clears throat>
Pınar, senin bildiğin çok şey varmış.
Evet. Fazlasıyla.
Bize anlatır mısın?
Tabii, şöyle anlatayım. Öncelikle yengem tüm konuşmalarından her şeyden doğru konuşuyor.
Leyla
Evet. Abim, büyük abimin faili meçhul yüzünden, işleri yüzünden daha doğrusu söyleyeyim. Bazı kişiler tarafından yani faili meçhul bir şekilde öldürüldü.
İntihar etmedi, öldü.
Hayır, intihar etmedi. Öldürüldü.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Çünkü bunları hepsini ben yaşadım. Ben onların içindeydim. Ve benim babam şu anki, gerçekten kendimi üslubumu bozmak istemiyorum. Ona baba demek bile dahi içimden gelmiyor.
Yani Halil Bey'e.
Evet, kesinlikle. Onlar benim kesinlikle ne babam ne ablam hiçbir şekilde olamazlar.
Niye?
Hayda.
Nedenini söyleyeyim.
Onlar mı öldürdü?
Yani onlar öldürmedi ama şöyle söyleyeyim. Büyük abim yüzünden öldü. Abim.
Neden?
Büyük abim uyuşturucu satıcısıydı. Ve onun husumet olduğu kişiler vardı. Ve bu husumet olduğu kişileri benim ortanca abimi kendi işlerine zorlayarak öldürttü diyelim. Bir de yengem de abim erken evlendiği için, ondan önce evlendiği için kıskançlık vardı diyelim.
Ne demek o?
Yani ortanca abim kıskandı ondan önce evlendiğinden dolayı.
Sırayı bozamazlar ya.
Ay tövbe ya Rabbim, bir yaşıma daha gireceğim ya.
Ama dün Leyla söyledi.
Siz farklı bir yerde mi yaşıyorsunuz?
Şilan ve Halil'e buradan sesleniyorum.
Evet.
Van'a sesleniyorum. Halil Bey, sizin kızınız Pınar stüdyoda bazı şeyler açıklayacak. Lütfen kameranın karşısına geçin. Ben size de cevap hakkı tanımak istiyorum. Şu an beni izliyorsunuz, biliyorum, duyuyorsunuz. Lütfen hazırlanın, o mikrofonu elinize alın. Onun anlattıkları tek taraflı kalmasın. Sizin öz kızınız bazı önemli şeyler açıklıyor. Lütfen o kameranın karşısına geçin. Halil ve Şilan.
Açıkçası şöyle söyleyeyim.
Fulya'cığım konu bölünmesin de dün Leyla demişti ki benim kocam boylu boslu bir adamdı.
Evet, 2 metre falan boyu vardı.
İntihar ettiğinde ayakları yere değiyordu. Hiç aklım sırrım ermedi.
Evet, evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.